Hoş geldiniz. Konya'da bizim aktif 3 tane otomobil ve motosiklet kulübümüz var. Sesimizi duyurmaya geldik aslında biz. Konya'da ilk defa slalom yarışı yapıyoruz. Aynı zamanda drift gösterisi olacak. Parkurumuzu hazırladık. Drift gösterisi için de İstanbul'dan profesyonel ekip geldi. İşte diğer ekip arkadaşlarla beraber aslında amacımız bürokratlara sesimizi duyurmak. Bizim bir pistimiz yok, bir alanımız yok. Konya yüzölçümü olarak Türkiye'nin en büyük ili. Aynı zamanda Türkiye'nin tam ortasında. Yapılamayacak hiçbir otomobil sporlarıyla veyahut da motor sporlarıyla ilgili bir yarış yok yani. Burada her şey yapılabilir. Bu alanda her şey müsait. Ama bizim maalesef Konya'da bir drag pistimiz yok, bir drift pistimiz yok, karting pistimiz yok, motocross yok. Yine aynı bu saydıklarım motosiklet yarışlar için de geçerli. Amacımız bu. Organizasyonu Konya Otomobil ve Motor Spor Kulübü olarak biz düzenliyoruz. Tabii bizim bu yarışımız resmi bir yarış. Gençlik Spor Bakanlığı ve Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından onaylanmış. Destekçilerimiz var. Onlarla beraber inşallah güzel bir gün geçireceğiz. Daha önce asıl organizasyonumuzun yeri stadyumun otoparkıydı. Güvenlik nedeniyle biz organizasyonumuzu tamamen buraya aldık. Büyükşehir Belediyesi'ni, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bize çok ekstra bir desteği oldu. En başta zaten şu gördüğünüz beton bariyerler olmasa biz bu parkuru hazırlayamayız. Yani böyle bir yarışa kalkışamayız. Bizim için güvenlik ön planda. Önce güvenlik. Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle parkurumuzu oluşturduk. İnşallah birazdan da antrenmanlarla başlayacağız. Organizasyonumuz aslında burada ikiye ayrılıyor. Bu tarafta sadece yarış ve drift gösterisi var. Organizasyonumuzun karşı tarafında da yine Konya'daki diğer gruplar bize bu anlamda çok büyük destek oldular. İşte TOK grupları burada, modifiye grupları burada, klasik grupları burada. Yine drag yarışlarında yarışan otomobil ve motosiklette de aynı şekilde o ekipler de bize burada destek veriyorlar. Yani sergi alanımızdalar. Yarışçı arkadaşlar iki tane çıkış yapacaklar, antrenman yapacaklar. Ondan sonra biz bir drift gösterisi yapacağız burada. Arkadaşlar drift gösterisi için girecekler. Daha sonra biz yarışa yine devam edeceğiz. Sosyal medyadan yaptığımız bir çekiliş vardı. Bunu kazanan 4 tane arkadaşımızı drift pilotlarının yanına bindirip gösteri yapacağız. Gösteri tamamlandıktan sonra artık program akışına göre devam edeceğiz.
Otomobil sporlarında yapacağımız slalom yarışı başlangıç sporudur. Bunun üst kademesi drag, drift o şekilde gidiyor. Rally diye devam ediyor. F1 diye devam ediyor. Bu otomobil sporlarının başlangıç branşıdır. Burada biz arabalarda ekstra bir önlem, işte roll check, roll bar falan vesaire bir şey istemiyoruz. Bu başlangıç sporu olduğu için sadece burada istenilen camların kapalı olması, sporcuların kaskının takılı olması, emniyet kemerinin takılı olması. Bunun dışında bir şey yok.
Cadde yarışları. Bu araba senin. Bu araba senin. Unutma. Hadi aslanım.
Konya'mız için çok büyük bir şey, tutku verici bir şey. İnsanların hani birlikte bir şeyler yapması, ortada kaynaşması muazzam. Tabii ki heyecan var. İlk kez katıldım. Bayağı heyecanım vardı ilk başta da şimdi birazcık atlattım. Bayanlar işte araba süremez, ona katılamaz diye bir şey yok. Bayanlar istese her şeyi yapar. Ben zaten araba tutkunuyum. Dedim bu etkinliğe ben de gireyim. Girdim. Çok da güzel oldu. Evet, öteki arkadaşlar daha iyi olabilir ama ben de onlardan iyi olabilirim. Benim minnoşum bu. Kız aşkım, mavişim. Seviyorum kendisini. <laughs> Cadde yarışçılarını lütfen takip edelim. Biz de varız.
Cadde yarışçıları.
Bias beats, make it funky, funky, funky. Make it funky, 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 funky.